Yalancı çobanın hikayesini bilir misin? Hani koyunları otlatırken kurt geldi diye köye koşar. Sonra iki üç derken kimse bir daha inanmaz çobana.
Bizim hikayemizin çobanı ben oluyorum galiba.
Bizim hikayemiz diye bir şey yok Filiz.
Yıllardır onun hayatını yaşamaya çalışıyorsun. Filiz'i kıskanıyorsun diye ne yapsa batıyor sana.
Bunları nasıl bir araya getirdiysem ayırmasını da bilirim.
Yarın burayı kapatmamız gerek.
Şimdi sıra geldi Yusuf'a. Bu haftayı onsuz geçirmeye hiç niyetim yok.
Abimin nesi var? Kız meselesi mi yoksa? Elim ayağıma dolanıyor sen bana böyle davrandıkça. Bundan sonra sana bir daha asla yalan söylemeyeceğim.
Önce beni harcadın, şimdi Filiz'i harcıyorsun.
Filiz nerede?
Bir şey mi var?
Korkma artık. Ben varım.
Her sevda bir veda.
Her Sevda Bir Veda yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de.